Sağladıysa şu an bu meydandaki Mustafa Kemal'in askerlerini de kimse korkutamaz. O gün nasıl Afyonkarahisar'dan bir kurtuluş savaşı başlattıysak bugün de aynı ruhla buradayız. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Kurtuluş Savaşımızın yüz üç yıl sonrasındaki kurtuluşumuz önce Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ve halkın iradesiyle seçilmiş diğer belediye başkanlarımızın kurtuluşu. Sonra da bu ülkenin A K P'den kurtuluşudur. otuz bir Mart'ta Afyonkarahisar'ı makus tarihinden kurtardık. Burcu Köksal kazandı ve Afyonkarahisar A K P'den kurtuldu. O günden bugüne kadar etmiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. İyi ki varsınız. O günden bugüne kadar her gün daha da çok insana dokunan, her gün arkasındaki desteği daha da artıran, halkın yanında olan bir belediye başkanı var artık Afyonkarahisar'ın. Şimdi sıra ülkemizi A K P'den kurtarmakta. Afyonkarahisar'daki bu değişimi dalga dalga bütün ülkeye yayacağız ve bu ülkeyi A K P iktidarından kurtaracağız. Ne yaparsanız yapın, engel olamayacaksınız. Biz koşa koşa, gümbür gümbür iktidara gidiyoruz. Gelin durdurun durdurabilirsiniz. Erdoğan iktidarı tükenen siyasi ömrünü uzatmak için artık topyekün bir millet iradesi gaspına yönelmiştir. Bu yaşananlar sadece bir partinin değil, seksen altı milyon yurttaşımızın geleceğine dönük bir müdahaledir. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleriyle birlikte halkın güçlü iradesiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapmıştır. Yerel yönetimlerde hayata geçirdiğimiz halkçı, katılımcı ve şeffaf belediyecilik anlayışıyla Türkiye'de yeni bir umut doğmuştur. Ancak bu umut Erdoğan iktidarının korkularını tetiklemiş, milletin tercihine dönük açık bir baskı ve saldırı süreci başlatılmıştır.
Bugün gelinen noktada bu saldırıların en tehlikeli aşamasına tanıklık ediyoruz. yirmi üç Mart'ta gerçekleştirdiğimiz tarihi ön seçim öncesinde on sekiz ve on dokuz Mart iki bin yirmi beş itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere İstanbul'daki birçok yol arkadaşımız, belediye başkanlarımız, gazeteciler ve fikir insanları gözaltına alınmıştır. Tüm hukuksuz, adaletsiz yöntemleri kullansanız da sonucu değiştiremeyeceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda bir milyon yedi yüz elli bin tane Ekrem İmamoğlu var. Hepsini mi alacaksınız gözaltına? Hepsini mi alacaksınız gözaltına? Bu doğrudan milletin önüne konulan bir darbedir. Sandığa, seçime ve halkın iradesine karşı uygulanan bir darbe. Halkın kararını yok saymak, önüne engel koymak, yerine karar vermeye kalkmak hiçbir demokratik hukuk devletinde kabul edilemez. İktidar gücünü milletten alır. Milletten değil, dar bir çıkar çevresinden alıyor şu anda. Bugün ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen bu siyasi azınlık, Cumhuriyet'in temel ilkelerini askıya almak ve çok partili hayatı sona erdirmek üzere harekete geçmiştir. Ancak bilinmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi susmaz. Ekrem İmamoğlu yalnız değildir. Millet iradesi teslim alınamaz. Asla susmayacağız. Her gün bu meydanlarda daha da kalabalık olacağız ve sesimizi bütün Türkiye'ye duyuracağız. Siz sıcak salonlarınızda halktan kopuk siyasetinizi yapmaya devam edin. Siz halkın iradesini tanımamaya devam edin. Sokaklar bizimdir. Meydanlar bizimdir. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Adalet ve demokrasi talep eden herkesin yüreği bugün Ekrem İmamoğlu ile birlikte çarpmaktadır. Bu büyük millet dün nasıl demokrasisine sahip çıktıysa bugün de darbe girişimine karşı aynı kararlılıkla durmaktadır. Gücümüzü halktan alıyoruz. İnancımızı Cumhuriyet'ten alıyoruz. Cesaretimizi yüz yıllık mücadele geleneğimizden alıyoruz. Biz milletin iktidarını kurmaya geliyoruz. Bu ülkeye milletin iktidarını getireceğiz, getireceğiz, getireceğiz.
Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Tüm yurttaşlarımızı yirmi üç Mart'ta partimizin ön seçiminde oy kullanmaya, örgütlenmeye, partimize üye olmaya ve bu büyük demokrasi yürüyüşüne katılmaya davet ediyoruz. Milletin karşısına çıkmaktan korkanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın, mertçe mücadele edin. Çünkü sonunda yine millet kazanacak. Bu ülke yeniden özgür olacak. Siz de gelin, seçin ve tarihe geçin diyoruz. Hani diyor ya Nazım, dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Biz bu hasrete son vereceğiz. Biz bu ülkeye adaleti getireceğiz. Biz bu ülkenin liyakatli kurumlarını yaratacağız. Biz gücümüzü milletimizden alıyoruz ve milletimizin iktidarını getireceğiz. Değerli Afyonkarahisarlı hemşerilerim, bu ülkenin geleceğini A K P'ye teslim etmeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Umudu her gün daha da yeşerteceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Her şey çok güzel olacak. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.